Selamlar canlar. Bu videoda sizlere Akrep Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın burçlara etkisini anlatacağım. Öncelikle yükselen burcunuzu, sonra güneş burcunuzu dinlemeyi unutmayın. Koçlardan başlıyoruz. Sevgili koç ve yükselen koçlar. Yeni ay para ve ortaklı finans konularında gizli bir kapıyı açıp maddi düzeninizi yenilemeniz için güçlü bir dönüşüm getirecek. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, İlişkilerde saklanan bir gerçek görünür oluyor ve bir ilişki bağının yönü netleşiyor. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, İş ve sağlık alanında gizli bir konu açığa çıkıyor ve çalışma düzeninde yeni bir sisteme geçiyorsunuz. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, aşk, yaratıcılık ve çocuklarla ilgili taze bir başlangıç kapısı sizlere açılıyor. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, ev, aile ve taşınmayla ilgili beklenmedik bir karar netleşecek ve duygusal bir düzen değişecek. Sevgili başaklar ve yükselen başak burçları, yakın çevre, iletişim ve sözleşmeler alanında çok önemli bir haber veya karar hayat akışınızı değiştiriyor. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, gelirlerinizde, para düzeninizde veya bir hak alışınızda yeni bir kazanç kapısı açılıyor. Ve yeni ayın burcu olan sevgili akrepler ve yükselen akreplere geldik. Yeni ay kimliğinizi, duruşunuzu ve hayat yaklaşımınızı tamamen yeniliyor. Güçlü bir kişisel uyanış sizlerde başlayacak. Bu yeni ay Akrep Burcu'nda gerçekleştiği için en çok Akrep burçlarını ilgilendiriyor. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bilinçaltınızda gizli kalan bir durum açığa çıkıyor ve sizi özgürleştiren bir kapanış gerçekleşiyor. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, sosyal çevrenizde bir hedef, proje veya dostluk ilişkisi yön değiştirecek ve yepyeni bir fırsat gelecek. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, kariyeriniz ve toplumdaki görünürlüğünüz yeni bir yön alıyor. Önemli bir teklif veya kapı sizlere açılıyor. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, uzaklar, eğitim, vizyon ve hayat felsefenizde kaderinizi değiştiren yeni bir yol haritası oluşuyor. Sevgiyle kalın.